Adım Mustafa Güler. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Yol Asfalt Şube Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Burası Çamlıdere. Ankara'nın en çok yağış alan ilçelerinden birisi burası. Mesela köy yollarımızı açtık. Şu anda bütün her yer açık. Yaylalarda kalan insanlar var pandemiden dolayı. Onların yollarını açıyoruz.
Aşağı yukarı 48 saattir buradayız. Vatandaşımızın, kalan vatandaşlarımız, mağdur olan vatandaşlarımız, onları kurtarma, yolları açma çabasının içindeyiz.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet, selamlar arkadaşlara.
Evet, operasyon sonuçta hep
başarıyla sonuçlandı. Çok teşekkür ederiz.
Bitirdik.
Allah razı olsun.
Büyükşehirimizden Allah razı olsun. Her aradığımızda bizi ilk kırmayıp geliyorlar her seferinde. Burada besicilik yapıyoruz. Abilerimin üşüdüğünü görünce çay getirdim ısınsınlar diye.
Zorluk oluyor illaki abi. Bölgemiz yüksek rakımlarda olduğu için don olaylar daha fazla oluyor. Kar yağışı daha çok. Uçurumlu dereler çok. Her bölgeye kamyonlar, ünimorklar intikal edemiyor. Bununla çalışmalarımız daha kolay oluyor. Bütün yerlere daha hızlı bir şekilde intikal edebiliyoruz. Çalışmalarımız yoğun olduğu sürece evlerimize de gidemiyoruz 2-3 gün dolayısıyla. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan biraz hasret kalıyoruz. Vatandaşlarımızın mağdur olmaması için mesai mefhumunu gözetmeksizin gece gündüz çalışmalarımıza devam ediyoruz. İşimizi severek yapıyoruz.
Cuma gün gelirken bayağı tedirgin olduk. Ankara'da herhangi bir kar yağışı yoktu. Yollar açıktı. Buraya geldiğimizde yola girmeden büyük bir tedirginlik yaşadık ama sağ olsun ekiplerimiz biz gelmeden yolu açmışlar. Büyükşehir Belediyesi'ne bu ilgisinden, alakasından dolayı çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Mümkün olduğunca en zor zamanlarımızda, en dar zamanlarımızda bize hemen yardıma koşuyor. Minnettarız kendilerine. Burası rakım olarak 1350 metre rakımdaki bir yaylamız. Kış şartları son derece ağır geçiyor. Kar kalınlığı 1 metrenin üzerinde oluyor zaman zaman. Böyle zamanlarda bile Fen İşlerimiz, Çamlıdere Fen İşleri Şefliğimiz bize her zaman için hizmeti veriyor. Minnettarız kendilerine, teşekkür ediyoruz.